Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda bir konuğum var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizinle birlikte, özellikle Duru'yla birlikte bug deneyeceğiz.
Elif Bey'cim.
Laz'dan bakacağız.
Arkadaşlar ben arada bir oynarım söyleyeyim bayağıdır.
Çünkü
Arkadaşlar ben de bakın arkadaşlar elimi sallıyorum mesela. Sanki kendimi gösteriyormuşum gibi arkadaşlar ben artık alıştım öyle. Sanki merhaba derken arkadaşlar el sallamaya ben alıştım yani. Arkada yakın arkadaşlar ben de bir yeni ben de hesap açabilirim arkadaşlar.
O zaman ben senin linkini koyarım.
Benim ismim Çılgın. Çılgın arkadaşlar diye söylerim. Benim kanalım eğer kanal sen söyle.
Bilmiyoruz artık. Neyse arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar ailem izin verirse ben bir kanal açacağım ama telefonum yaptırılınca açarım eğer annem izin verirse.
Evet arkadaşlar.
Çılgın arkadaşlar olur ismi de seninle beraber çekeriz.
Evet çekeriz. Evet arkadaşlar bu arada normal bug videoları bulamadık. En yeni Laz'ınkini bulduk. O yüzden Laz'dan bakıp Brawl Stars'tan yapacağız. Biraz ileri alalım.
Ben deneme şöyle olmuyor mu şey arkadaşlar?
Dur.
Elif'in denemeye de mesela benim bildiğim böyle özel gücünü tutuyorsun, tamam mı?
Evet.
Mesela diyelim düz çıkarsa, dümdüz çizgi değilse mesela özel gücü düz çıkar ise şey neydi? Hı, o bug oluyor. Arkadaşım hatta bana göstermişti.
Bilmiyorum. Onu sonra bakalım, tamam mı? Videonun sonunda bonus olarak olsun o. Hadi bakalım.
Ama yine oynarız.
İnşallah ses geliyordur size arkadaşlar. Şimdi ilki neymiş?
YouTube'a. Tamam mı Elif?
Tamam. Evet şimdi ne yapıyorlarmış?
Oyun ilk başta oynuyor. Biz oynarız. Bir ben oynarım, bir sen orada oynarsın öyle.
İki kişiye ihtiyaç var galiba.
Tamam o zaman Berat Orkun sen orada dur. Sen bana atacaksın, ben sana.
Yok bunu geçelim.
Abi çok iyi bir dakika.
Bu kendi isterse oynuyor.
Bu çok iyi. O kadar kişi bulamayız herhalde. O kadar kişi yan hesabımda vardır ama belki deneyebiliriz diyeceğim ama hiçbirinde Gale var mıdır bilmiyorum.
Gale var ya sende.
Bende de Gale yok. O hesapta Gale yok.
Gale var.
O hesapta yok.
Ha. Şeyin olduğu hesapta.
Şimdi
Kapatırken hazıra basacağım. Kapattım, hazıra bastım.
Kapatıp hazıra bas, tamam mı?
bunu hemen deneyelim.
Kapatıp hazıra basacaksın. Kapat hazıra bas.
Bunu bir deneyelim hemen.
İlk baş ben deneyeyim kanka. Alır mı? Hadi.
Dur.
Getir bana.
Gidelim Brawl Stars'ımıza.
Şimdi ver bana. Ver bana. Kanka keşke kırmasaymış ekranı, daha iyi olurdu.
Ya abim kır. Dur bir dakika.
Temizliyorum.
Kapanmasın şimdi. İlk önce bakın bir deneyelim. Açılırsa tabii.
Bırak. Aptal telefon. Arkadaşlar ben
Bakalım gerçek mi?
Arkadaşlar şimdi benim telefonum yaptığımda biz Elif Ejin'in arkadaş olup beraber oynayacağız.
Evet arkadaşlar, öyle videolar da gelir. Belki bir tane daha arkadaşım var.
Ya benim hesabımda olur.
Onunla birlikte de üçümüz birlikte oynayacağız. Onlar daha tanışmadı. Onları da tanıştıracağım.
Ya benimle oynayacağız arkadaşlar. Ya benim hesabımdan olur ya Elif Ejin'in hesabından olur video.
Şimdi dostluk maçını oynayalım.
Ben ki önce karakterimi seçeyim Elif Ejin.
Yok, karakter seçmene gerek yok.
Ya ben seçmek istiyorum ama dur bekle bekle bekle.
Yok.
Bu kaç? 25 karakterlik olan. Bunda şey var ya.
İstediğini seç.
Seçiyorum.
Seç birini işte hadi.
O zaman seçersem Frank seçeceğim.
Seç. Şimdi
Elmas kapmaca değil, top savaşı. Top savaşı değil miydi?
yok, taş taşkınında. Tek dur bir dakika.
Ben ilk ben oynayacağım.
Bir dakika. Bir dakika, oynamayacağız burada.
Tamam oyna.
Bir. Şöyle kapanı.
Hazır olmuş.
Oo, gerçekten oluyor.
Bu modu oynamak için
Hazır veriyor ama. Evet, bu doğru.
oluyor.
Evet arkadaşlar, hazır. Bu arada oyunu çıkartacağım hemen.
Arkadaşlar eğer biz işte kendi yüzümüzü gösterirsek TikTok hayatları videosu çekelim beraber.
Çıkacağım hemen.
Eğer yüzümüzü göstermeye başlarsak.
Evet. İzlemeye devam edelim.
Aa, bu modu oynamak için en az iki oyuncu gerekir. Hayır ama diyor ki bu modu oynamak için iki oyuncu gerekir. Mantıklı konuşuyor. Ama dur. Basıyorum arkadaşlar. Tuşlara da basıyorum. Hiçbir şekilde açamıyorum bir taneyi. Öyle bir durum var. Ya oyun böyle kilitlendi şu anda.
İnşallah oyun düzelmiştir bizdeki.
Şu anda hiçbir botu Tamam, geldim.
Neyse. İkinciye geçelim.
Şu anda beni kurtardın. Evet. Evet Berat, beni kurtardın. Başarılı kaldırılmıştı aslında ama bakalım bir daha tekrardan
Arkadaşım mı girdi onunla beraber?
Aha. Evet.
Diğerlere pek bir şey yapmasınlar. Biz Berat Orkun'la beraber deneyeceğiz bunu bakalım.
Benim kuzenimin hesabında bu da vardı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bana da yapın. Ben de istiyorum.
Küçük bir reklam girdi.
Sanki içeriye bir
Bir dakika. Nerede kalmıştık?
ulti açayım duvardan geçiyor.
Neyse, buradan devam edelim.
Burada kalmıştık zaten.
Demiş ki, ne demiş? Oradan biz bir bakalım mesajdan.
Geçiyor mu?
Hiçbir şey anlamadım şu an.
Tamam. Kanka ben de sonra yaparız. Kanka videoyu kapat sonra yapacağız.
Okey.
Tamam. Aha dur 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 dur.
Evet, şimdi
Sanki içeriye bir geçtim, yanaştım.
böyle yapmamız gerekiyor. Şimdi
Ha, geçmiyor geçmiyor.
geçmiyor mu? O zaman denemeyelim.
Geç şimdi. Ulti kullanma. Kendi kendine de olsun ulti.
Arkadaşlar videoyu durdurdum çünkü benim aklıma da bir bug geldi. Onu yapacağız. Hemen yapalım ama ilk önce haritayı yapmamız gerekecek. O yüzden arkadaşlar kısa bir süreliğine daha <laughs> konuşamadım. Kısa bir süreliğine daha videoyu kapatacağız.
Videoyu durduruyoruz.
Durduruyoruz. Haritayı yapıp hemen geliyoruz. Arkadaşlar sanırım böyle olması gerekiyor. Hiç denemedim.
Arkadaşlar biz
Siz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir dakika. Şunları hemen çıkartalım. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
değişik bir şekilde yapacağız arkadaşlar.
Bir şey yapacağım. Bir dakika.
Kanka niye gitmiyor diyorum ben de.
Ha. Kaç tane kalmış? Daha 4. Şöyle kaldıralım. Bir dakika.
Kanka bir iki dakika alabilir miyim kanka?
Bir dakika.
Bir tane kalmış tam onda.
Tamam, şimdi şuralara yerleştiriyorum.
Şimdi arkadaşlar biz şimdi kendimiz istediğimiz bir şey, birkaç bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Biz farklı yapacağız. Oradaki gibi olmayacak.
Şuraya bir tane şöyle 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 koyuyorum.
Kanka öyle.
Bir dakika.
<laughs> Çok değişik oldu.
Şurayı düzelteyim. Oraya olmadı. Heh. Şöyle şuraya 9 tane olsun.
Tamam.
Yok, 9 olmadı. Şöyle şunu biraz uzağa koyalım. Hı.
Her bir köşeye bir tane koysana Elif Yarışın. Öyle daha değişik.
Yok. Öyle olursa bot beni bulur. Çünkü botla oynamak gerekecek. Ya da botla oynamayalım.
Fark etmez. Kanka 2 dakika alabilirim.
Neyse.
Oynamasını ben yapacağım.
O kadar yaptık. Neyse.
Bir değişik bir şekilde yine olur.
Şimdi hemen dostluk maçımızı kuralım.
Kanka ben size oyun oynayabilir miyim?
Tamam, açayım haritayı.
Seni yeni oluşturur.
Hemen karakteri sen seçmiyorsun karakteri, bir dakika.
Kanka hadi ben hiç.
Bunun için başka...
Ha.
Ay bir dakika, deneye girdim sen. Bir dakika. Bunun için özel bir karakter gerekiyor. O yüzden
Sen zaten bu karakter niye deneye girdin kanka? Hangi karakteri alacaksın?
şunu alacağım.
Tam bana ver şimdi.
Evet, bir dur.
Ayarlamak gerekiyor daha. Arkadaşlar şimdi tekrardan aynı şey yapacağız. Ama o, kanka bir tanesi kalması gerekiyor. O adam da şey olmuştu ya, biri girmesi gerekiyor.
Evet işte onun için bir tane bırakacağız.
Olmaz.
Yaskili yaskili.
Ha kanka ben oynayacaktım ya hadi.
<sighs> Neyse hadi bakalım.
Kanka.
Tamam aynı tam da burada başladım şimdi. Burada başlamam gerekiyordu zaten. Hemen ultimin dolması gerekiyor benim.
Yani.
Hadi.
O ulti mi dolduruyorsun?
Ulti dolması gerekiyor orada. Hemen bir dolsun ultim.
Gelirse çok kötü olur diğeri.
Aynen.
O uzakta galiba.
Uzakta ya.
Uzağa mı koymuştun sen?
Evet, uzak. Dolmak üzere ulti.
Ulti dolma. Ha, ulti dolma.
Ben de o arada yeri hazırlayayım. Hatta doldu bile. Olacak mı bilmiyorum. Duvardan çıkıyormuş. Aa, benimki az mı geldi acaba? Bilmiyorum ama ya bu başarısız arkadaşlar.
Evet. Bu da şey TikTok haritleri Brawl Stars hileleri oldu.
Başarısız. <laughs> Evet.
TikTok haritleri yerine Brawl Stars hileleri oldu.
Evet. Evet, diğer tüyomuza geçelim.
Kanka bir kere de normal oynayalım.
Tamam. Yaptıktan sonra normal oynayalım. Açılırsa tabii.
Arkadaşlar onun yaptığı olmuş ama bizim bu başarısız arkadaşlar bu. Denemeyin arkadaşlar. Bence boşuna.
2 ay önce ya.
Arkadaşlar bu fail oldu. Bence hiç denemeyin. Boşuna harita yapmakla uğraşmayın.
Evet, abim demişti, onda olmuştu. O yüzden denemiştim ben de.
2 ay önce denemişti ama abim değil mi?
Yok, abimin TikTok videosunda gördüm.
Ha abin TikTok mu çekiyor?
Hı, abimin TikTok'u var. Ama o da vs. Dur şimdi.
BS ne?
Nerede kalmıştık? Brawl Stars işte. Çekiyor değil mi? Aynen.
Evet çekiyor.
Hemen ileri alalım.
Bir daha dene bakayım.
Neyse, bu neymiş?
Bizde bu karakter yok ama.
Bizde bu karakter yok ama abimde var. Belki olur, bilmiyorum. Oo, duvardan geçti. Bir dakika.
Denemede yapalım Elif Ece. Deneme.
Denemede olmaz ki, iki karaktere gerekiyor.
Orada duvar var ya.
İki karakterle denememiz gerekiyor dedi ya.
Ya tamam biz tek karakterle deneyelim be.
Olmuyor.
Bir deneyelim kanka. Belki olur.
Yok, olmuyor, olmuyor.
Duvara ulti mi atacağım lan? Tam önümdeki duvarın buraya tam hizasına. Tamam, atıyorum ultiyi. Berat sen hazır mısın? Attım.
Oraya ulti atacakmış.
Okey. Tamam. Aha dur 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 dur. Sanki içeriye bir geçtim, yanaştım, dur.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Ha, geçmiyor.
Hepinize.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.